Canım efendim, her geçen gün maneviyatıma, imanıma sanki birer zerre hep katılıyor ve ben ve ben sizinle büyüdüğümü hissediyorum. Sizden manevi gıda aldığımı tadıyorum. Efendim bu ne büyük nimet ve sizi her geçen gün biraz daha çok tanıyıp gıdalanıyorum. Bu gıdayı anlattığınız El Esmaül Hüsna'dan alıyorum ve Rabbime hamd ediyorum. Sizi karşıma çıkardığı için hasretle, muhabbetle mübarek ellerinizden öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Selam ve dua ile.
Allah razı olsun. Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Müminleri anlatırken onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artırırlar. Bu durumda artmış olan, artan neymiş? İmanmış. Allah'a karşı aşk, muhabbet, yakınlıkmış. Allah'a teslimiyet, haşyetmiş. Her birimize düşen, müminlere, her bir mümine düşen, birbirimizin imanının artması için birbirimize yardım etmektir. Birbirimize Allah'ın ayetlerini okumaktır. Ayet deyince sadece Kur'an'daki ayetleri anlamamak gerekir. Çünkü her ne varsa Allah hepsine ayet dedi. Ay, aya ayet dedi, güneşe ayet dedi, göklere ayet, yere ayet, rüzgara ayet, yağmura ayet. Ayet olmayan hiçbir şey yoktur. Mesele Allah ile bakmayı, bir ayet olarak okumayı, evet, birbirimize ikram etmektir. O ayeti ikram etmektir. Ayeti ikram edince neyi ikram etmiş oluyorsun? Evet, muhabbeti, imanı ikram etmiş oluyorsun. Ama tersi de aynı şekilde geçerlidir. Ayeti görmemesi için perde çekmek vardır. Sadece sebepleri görüp sebebin sahibini görmemek vardır. Göstermemek vardır. Onu örtmeye, perdelemeye ya da yalanlamaya çalışmak vardır. Evet, birbirimize Allah'ın ayetlerini okuyacağız. Birbirimizin imanının artmasına vesile olmaya çalışırken Allah önce o imanı bize verir. Bunu yapana o imanı önce o verir. O kazanır. O hayra vesile, o imana vesile olana onu verir. Mesela kardeşlerimiz böyle soru sorarken, hallerini anlatırken, dinleyen herkes bunu net olarak görür ve anlar ki burada Allah'ın bir muradı vardır. Nedir o?
Kim neye vesile olursa, sebep olursa onu ekmiştir. Gönüllere onu ekmiştir. O yeşerir. Onu yeşerten Allah'tır. Gönüllere ektiğimiz aşktır, muhabbettir. İmandır yani. Bununla beraber Allah'a teslimiyettir. Allah'a rızadır, razı olmaktır. Allah'a karşı edeptir. Bunu ekince o gönülde yeşeriyor. Evet. Yeşerince aynı şekilde vesile olduğumuz için arada bir de Allah onlarla bize ne demiş olur? Güzel yaptın demiş olur. Ben de seni seviyorum demiş olur. Onların gönlünden söylüyor. O gönüle tecelli etmiş. Onların gönlünden, onların kazandığını ne yapıyor? Bir de onların üzerinden bize aksediyor. Ben de seni seviyorum demektir bu. Yani kim neyi ekerse onu biçer. Gönüllere eğer kin vermiş, nefret vermişse bu durumda o gönüllerden ona gelecek olan da kin ve nefrettir. Başka bir şey değildir. Ama aşk vermişse, muhabbet vermişse aşk ve muhabbet gelir. Onu insan kendisi yapar. Allah'ın velileri görün, görülünce Allah hatırlanır buyurdu Resulullah Efendimiz. Bu durumda eğer biri dünyanın sevgisini verince onu gördüğünde dünyayı hatırlarsın. Başka bir şeyin sevgisini vermeye çalışmışsa, gönlünde ne varsa onu vermiş. Onu görünce onu hatırlarsın. Ama Allah'ın sevgisini vermişse, onu görünce Allah'ı hatırlarsın. Evet.